söylesem Ah söyleyebilsem derdimi Mehtap bir gecede açabilsem sana kalbimi Göreceksin seninle dolu Desem diyebilsem ki seviyorum seni Çılgınca aşığım sana Ama demem diyemem Çünkü aramızda dağlar denizler Ve o benim kahrolası gururum var bu böyle sürüp gidecek. Sen seni sevdiğimi bilmeyecek, öğrenmeyeceksin. Ben her gece yıldızlara seni sevdiğimi söyleyeceğim. Sana asla. Çünkü aramızda dağlar, denizler ve benim o kahrolası gururum var.